Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte bir saklambaç oyunundayız ve bir challenge yapacağız. Ve bu challenge'da seni hemen bulacağım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar yepyeni bir saklambaç oyunu bu arada. Ben bunu çekmiştim. Korkunç saklambaç oyunu. Çok çok iyi. Eğer birlikte saklanırsak bana uy. Ben seni çok iyi yerlere götürürüm. Bak alışveriş merkezi haritası çıktı.
Tamam, sana uyuyacağım, seni takip edeceğim. Bakalım ne olacağız, ne olacağız.
Eğer kovalanırsak bakarız.
Sen de gördüm, bu oyunu çok beğenmiştim.
Ben saklanırım.
Ben de saklananım. Hadi gel.
Gel bak, gel ben seni saklayacağım. Yakalanmayacağız. Hiçbir şekilde yakalanmayacağız.
Oo, <laughs> geliyorum.
Evet.
Tamam.
Teknoloji firmasına gir.
Neye dönüşelim?
Tamam ben bu tabletim.
Ben tamam.
Tablet veya telefon ol, hemen gel. Hemen gel.
Tamam, ben de telefon oldum.
Ikea'ya gideceğiz. Gel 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 gel. Allah başlıyor bu arada.
Allah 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 Allah.
Kaç kişi kovalıyor bilmiyorum. Bir tane şurada bak şimdi.
Ikea'dayız.
Şurada duracağız. Şurada reyonda dur. Reyonda dur.
Tamam.
Normalde bizim burada olmamamız gerekiyor. Geldiğinde anlayacaktır büyük ihtimalle ama hiç sorun değil.
Evet.
Hiç sorun değil. Hiç sorun değil.
Ama bak, bak yanda bilgisayar var ya, belki o.
Kıpırdama. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
<laughs> Arkadaşlar yanımızdan geçti. Vallahi yanımızdan geçti. Vallahi yanımızdan geçti.
Bir şey söyleyeceğim. Bize vurabilir çünkü bizim burada olmamamız gerekiyor.
Ben yukarıdayım.
Ne?
Önce sana
Ona vuruyor. Vurma. Hareket etme.
tamam.
Aha. Yakaladım onu.
<gasps> Zıplayacağız, zıplayacağız.
Bize vurabilir. Bak, dikkat et.
Allah! Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Kaç, kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Sepete dönüştüm. Burada durdum. Sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Benim arkamdan anneciğim, anneciğim.
Oo, çocuk çok iyi oynuyor. Çocuk çok iyi oynuyor.
Ben saklandım, iyi misin?
İyiyim. Ben de saklandım. Sepet oldum. Sen ne oldun?
Ben hala telefonum böyle minicik bir yere girdim.
Tamam bekle orada. Ben şimdi senin yanına doğru geleceğim. Orada sana bakacağım.
Gelme gelme, ben vallahi tam ortadayım. Allah beni buldu.
Çok iyi oynuyor. Aa, yakalandın mı?
Yo yo, yakalanmadım, hala kaçıyorum.
Aa, gördüm seni, telefon.
Ikea'dayım, Ikea'dayım. Heh.
Bak bak buradayım bak. Sepetim, sepetim bak.
Tamam, ben de telefonum, ben de telefonum. <laughs>
Gel başka bir şey dönüşelim şurada. Bir dakika. Şuraya doğru gidelim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bence küçük bir şeye dönüş, aynı benim gibi. Keşke şu gözlüğe dönüşebilsek.
Küçük.
Evet evet, aynen aynen aynen.
Ne o? Abi, gördü bizi Ceren, gördü.
Yok yok, görmedi, gidiyor gidiyor gidiyor.
Yok görmedi. Gidiyor mu? Tamam.
Bizi kimse görmüyor. Ha, ne yaptın?
<laughs>
<laughs>
Merak etme, gelemezler. Bu arada bence yakalanacağız. Bence yakalanacağız. Çok kalabalıklar çünkü.
Yani ama şu anda
Ceren şurada dur. Ceren dibime gel, dibime gel, dibime gel. Dibime gel. Öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur.
bak bak. Çok kötü durdum, çok kötü, çok belliyim, çok belliyim.
Öyle dur, gelme.
Şu anda 6 tane saklanan, 4 tane de yakalayan var.
Çok belli. Oha.
5.
Bir dakika boyunca dayanmamız çok zor ya.
Bence dayanabiliriz.
Çok zor.
Dayanabiliriz. Baksana hiç buraya gelmiyorlar bile. Oy geliyor geliyor geliyor.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutanlar varsa like atmayı unutmayın. Burada like atın.
Evet. Ya sen niye tanut yaptın şimdi?
Heyecan doruktan Taunt atmadım. Ben taunt atmadım. Ben taunt atmadım. Ben basmadım.
<laughs>
Şu an basarsam direkt yakalanırız. Hepsi burada. İkimiz de yan yanayız bak.
Hepsi burada, hepsi burada.
Bence anlayacak. Bence anlayacak.
Arkadaşlar sizce yakalanacak mıyız? Yakalanacak mıyız? Ne?
Telefonun burada olmaması lazım. Ah, hayır.
Ne oldu, ne oldu?
Hayır.
Eyvah eyvah iki.
Ah,
Aha aha aha. Aha. Allah <laughs> kaç kaç, ben kaçıyorum.
hayır. Hayır.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Hayır.
18 saniye kaldı. Yakalandın mı?
Hayır. Yakalanmadım.
Ben de yakalanmadım. 11, 10. Seni kovalıyor, görüyorum orada. Görüyorum seni kovalıyor.
Yok, sabitim. Sabitim. Taunt atacağım bak direkt izle.
Bak ben de.
Attım.
Ben de attım.
Huhu.
Aa, kazandık.
Kazandık be.
<laughs>
Helal be. Oo, en çok adımı sen atmışsın bu arada.
En çok adım ben atmışım.
37 adım. Helal be.
<laughs> Heh.
Şimdi bak. Hastaneyi seçelim. Hastane aşırı eğlenceli. Çok iyi haritası var.
Tamam, hastaneyi seçelim. Ben zaten senin videonu izlemiştim.
Onlar bak.
Siz çok güzel saklanmıştınız.
Çiftliği seçtim. Evet evet. Bak dur bakayım hangisi çıkacak. Ya çiftlik çıkacak ya hastane çıkacak. Şu çocuk belirliyor büyük ihtimalle.
<laughs> Kocam.
Buradan çıkınca ha, tamam, oylama duruyormuş. Bu arada spin de var mı bakayım? Aa, bir tane bedava spin var.
Gelmiş. Oo. Allah, harita yükleniyor.
Bakayım ne veriyor?
Çok heyecanlandım. Arkadaşlar.
Ha, 25 coins var.
Ben saklananım.
Ben de saklanalım. Gel gene birlikte, tamam, gene birlikte gel.
Tamam, tamam geliyorum.
Şimdi buraya girmeyelim. Buraya girmeyelim Ceren.
Tamam.
Gel gel hastane, diğer koridora geçelim.
Bak 14, 13 saniyemiz kaldı. Hadi hadi hadi.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Benim burada her zaman saklandığım güzel yerler var. Bak burada ne olacaksın biliyor musun?
Tamam, tamam. Evet. Ne olayım, ne olayım?
Ya ben şuna dönüştüm. Sen de ona dönüşebilirsin. Tamam.
Tamam, tamam.
Okay. Orada zaten. Buraya hiç gelmiyor bile. Şu an sabit duruyor. O başlamadı animasyonu.
Ya ne yaptı ya?
Ama burada bir taunt atayım.
Thanos attı ya.
Yok.
Of.
Tamam gel buraya bak. Buraya geleceğiz.
Bak. Ha.
Nereden gelirlerse bu havalandırmadan öbür tarafa doğru kaçacaksın. Çok basit.
Tamam, anladım, anladım. Tamam.
İki olay birbirine bağlı. Buraya girdikleri zaman biz öbür tarafa gidiyoruz.
Tamam, tamam.
Bak şu an çok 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 uzaklardalar.
Bak.
O sırada adım atabilirsin. Adım at ki birinci sıraya geçelim arkadaşlar.
Birinci olayım. Aa, bir şey söyleyeyim mi sana?
Aynen.
Bence bu oyun gerçekten yakalayan için zor. Çünkü
Bence bak şöyle söyleyeyim sana. Eğer ki çok seri seri her şeyi vurarak gelirsen yakalayabiliyorsun.
ama etrafta bir sürü şey var. Yani gerçekten burada, burada, burada gel.
Evet ama yani sırasıyla vuracaksın.
Gel, gel, gel burada.
Kanka. Sıra sıra vuracaksın. Mesela hafızanda tutacaksın. Buna vurdum, buna vurdum. O da o da. Oha hiç kıpırdamadı.
Ama her aha aha aha.
Sen ne yapıyorsun Ceren? Seni anladı.
Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Anladı.
Ne yapayım, ne yapayım?
Anlamadı, anlamadı, anlamadı.
Anlamadı, anlamadı vallahi. Ödüm koptu, ödüm.
Tebrik ediyorum. Başaramadı arkadaş.
Ödüm koptu, ödüm koptu. Ne yapayım?
4 kişi iyiler. Biraz taunt atıp onları çıldırtabilirim.
Hayır, hayır, hayır.
Bekle bu. Atayım biraz heyecan olsun.
Ha.
Attım. Biraz taunt olaya heyecan katar.
Ya.
Hareket edelim bu arada ki adım sayım artsın.
Ya geliyor, geliyor.
Ya yok, geldikleri yok bunların ya.
Tamam.
Sabit duruyorlar. Şurada. Öyle peşimden koştururum. Oho, hiç hareket etme. Hiç hareket etme.
Az. Ne zıplayacağız?
Everyone jump. Ceren seni gördü Ceren. Seni gördü.
Allah! Allah! Allah!
Aa, doğru.
Anneciğim! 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 Anneciğim!
Yakalandın mı?
Yo yo yo! Ay yakalandım.
Ben sabit duruyorum. Aa, ben yerimi değiştirmeliyim.
Drakula'ya yakalandım arkadaşlar ya. <laughs> Şimdi
Ben yerimi değiştirmeliyim o zaman.
seni buluyorum şu anda. Seni bulacağım.
Ben değiştirdim yerimi, artık bulamazsın. Beni ara, bulmaya çalış. Aynı yerdeyim, hadi bul.
Aynı yerde misin?
Aynı yerdeyim, evet.
Her yer o kadar birbirine benziyor ki. Yani aynı yeri
Oo, 3 kişi kaldık. Çok az kişi kaldık arkadaşlar. Ben hiç hareket edemem ya şu an.
3 kişi kal.
Yakalanmamaya çalışacağım. Aha aha aha, bir tane birinci gördüm. Onu nasıl görmüyorsunuz abi? Abi adamı nasıl görmüyorsunuz?
Ya sen neredesin bakayım? Neredesin bakayım?
Oha. Bir dakika, buraya nasıl geldi he? Aa, buldu. Az önce gördüğümü buldu. Nasıl buldu onu? Sen buldun onu. Bravo, tebrikler.
Ben buldum. Demek ki aha.
Evet, bir kişi kaldı. Ya hayır.
<laughs>
Hayır.
Var ya nasıl yakaladım ha?
Nasıl oldu ya?
Nasıl yakaladım anlamadım. Bir vurdum sen çıktın.
Bak herkes yakalandı.
<laughs>
Helal olsun. Kampa gidelim bence. Kamp daha iyi. Aa, bu arada ev güzel.
Tamam kampı.
Herkes Haunted Farm diyor.
Herkes Haunted Farm'ı seçti.
Tamam, hadi, tamam burası, tamam burası olsun, orası.
Oo.
Orayı istiyor.
Oo, ne kadar ne var acaba? Bakayım bana da spin hakkı veriyor mu? Aa verdi.
Bedava spin var. Çevir, bir şeyler çıkar. Slenderman falan var arkadaşlar.
Slenderman çıktı galiba bana.
Değişik. Yok yok, öyle görünüyor ama gelmiyor. Altına dönüyor sonra.
Ya. Ben
Ben de saklanalım gene. Devam edelim. Bu ne haritası böyle ya? Oo, çok karışık abi. Bir sürü şey var.
bir sürü şey var. Buna dönüştün.
Şöyle ben bir ışığa döneyim. Gel gel.
Işık olduk.
Böyle bir gidelim, keşfedelim. Haritayı keşfedelim.
Haritayı keşfedelim. Fener olduk şu anda arkadaşlar.
Oha, var. Çok değişik.
Bak.
Ya, düz bir harita burası. Bence yakalanmak çok kolay burada.
Bence de çok kolay. Ama bak gidelim gel gel.
Gel şöyle ışığa doğru gidelim.
Burada duralım gel. Çalıların arasında duralım. Yeşil renkliyiz zaten.
Aa, evet. Doğru. Asla aklına gelmez.
Ama
Görürse de direkt görüyor ama sana söyleyeyim.
kafamızda turuncu olmasa iyiymiş değil mi?
Bence burada sepet olmak daha mantıklı. Şöyle.
Sepet mi oldun?
Taunt attım. Bu arada hareket edeceğim ben. O buraya şu an hiç gelmedi.
Ben valla çimlerin arasında.
Aha, buraya doğru geldi. Gele gele, hareket etme, hareket etme, hareket etme. Geldi.
Tamam ben arkadaki sepetin oradayım. Çimlerin arasında.
Bir şey söyleyeceğim.
Oha, aha geliyor.
Hayır. Hayır, çok iyi oynuyor. Ah!
Görmedi bizi, görmedi. Arkası dönüktü.
Abi arkandakini nasıl görmüyor? Niye vurmuyor ona?
<laughs> Bir kişi şu anda yakalayan bir kişi. Çok zor onun işi. Ha birini buldu. Birini buldu.
Evet, onu yakalayabilir.
Aa, yakaladı şimdi.
Yakaladı.
Abi dibimize geldi arkadaşlar.
Bu arada mesela bir kere vurduğunda ölmüyor. İkinciyi vurman lazım.
Sen sarı şeylerin üstündeki misin, samanlıkların?
Şey bak ben buyum.
Aha bak bak şurada biri var, bak gel.
Nerede?
<laughs> Şurada bak. Bak bak bak.
<laughs>
Tuvalet kağıdı. Kaçtı, biz gelince kaçtı. Biz gelince kaçtı. Onun yanında taunt atacağım şimdi.
Ben de yapayım, ben de yapayım.
Geliyor Ceren, geliyor Ceren, geliyor Ceren, geliyor.
<laughs>
Sepet olarak sabit kal.
Allah!
Sabit kal. O çocuk nasıl anlamıyorsun samanlıklarının orada ya. Bir tane daha atıyorum. Bir tane taunt attım. Bu arada 9 kişi var ve hiçbir şekilde iyi oynayamıyor. Oha gördü. Eğer görmediyse beni. Nasıl görmüyorsun kanka ya? Ben var ya herkesi gördüm şu an. Tüpe dönüştüm.
<laughs> Ya.
Geziyorum sepete dönüştüm ben. Şu an haritada turlayıp birinci olacağım arkadaşlar. Risk alıyorum abi. Bu harita birinci olacağım.
Ya gitme. Allah'ım yarabbim beni bıraktı. Tek başıma kaldım burada.
Gel gel. Gel haritada. Daha çok coins kazanırsın yani. Garanti coins oluyor. Çok kötü oynuyorlar.
Oo ben ne yaptım biliyor musunuz? Tuvalet kağıdı olup çalıların arasına saklandım ve gözükmüyorum.
8 kişi var ve aşırı kötü oynuyorlar arkadaşlar.
<laughs>
Ben burada taunt da atarım, yürürüm. Hiç durmadan adım atacağım. Hiç durmadan risk alıyorum.
Hayır hayır.
Yapacak bir şey yok.
Aa.
Bir saniye kaldı.
Şimdi yakalanacak, şimdi yakalanacak şimdi ya.
Aha sepeti kovaladı. Orada başka bir sepeti kovaladı. Taunt daha atıyor. Oha adam yanıma spamlandı.
Anam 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 anam.
Kardeşim bu kadar da kötü oynanmaz ki ya. Yolda yürüyorum bildiğin ya.
Ben traktörün üstüne çıktım.
Ben geziyorum şu an.
<laughs>
Sepet olarak. Yerdeki her şeyi toplayacağım. Son 10 saniye kadar bir sürü kabaklardan çıktı.
Tamam.
Hepsini topladım şu an. 8 saniye kaldı. Bir tane daha atıyorum.
<laughs>
Birinciyiz be. Birinci Heronpuppy. 100 adım attım neredeyse.
Nereden birincisin ya? Gerçekten birinciymişsin.
Sabahtan beri haritada turladım.
Haritada dolanıp durdu, yakalanacak az kalsın.
Alışveriş merkezinde oynadık. Hospital kampa gidelim.
Tamam, kamp. Ya kampı seçin.
Sıra sıra oynayalım şimdi.
Onlar.
Şimdi oynadık, gidip oraya sıçıyorlar ya. Yo abi.
<laughs>
Neyse hadi tamam. Ondan. Arkadaşlar bizim istediğimiz olmuyor bu bölümde.
Hazır. 4, 3, 2, 1. Bu arada videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesi için. Bence bu videoya bal kabağı yorum atabilirsiniz.
Evet.
Bal kabağı, bal kabağı. Korkunç bir bal kabağı.
Ah, ben gene saklanıyorum. Aa sen kovalayansın galiba.
Ya. Yo değilim.
Ya kovalayansın.
Değilim. <laughs>
<laughs> Yazıyor ki oyunun içinde yazıyor.
Ya yazmıyor, değilim.
Peki asla bulamayacağım bir yerde olacağım. Bak izle şimdi. Asla ama asla beni bulamayacaksın.
<laughs> Ya değilim ben.
Bu çok eğlenceli olacak.
Ben de saklananım.
Ben saklananım.
Oy arkadaşlar.
<laughs>
Ve ben şimdi söyleyeceğim. Spamlandın şu anda.
Hayır, saklananım ben ya.
Arkanda bak, arkanda. Tava hareket ediyordu bak. Tava arkanda. Evet.
Vuramıyorum ona.
Yakalayacağım, yaklaşıp vuracaksın. O şimdi bir dönüşürse kaçtı bu arada. Heh, öyle öyle vuracaksın. Gözünden kaçırma. Dışarı çıktı. Gidiyor hala.
Tamam, o bir.
Yakalandı.
Şimdi sen onu gördüğüne göre.
Sen bana odaklanma. Ben sana yerlerini söylerim ama. Mesela bak, içeride arcade oyun salonunun içindeydi.
Oo. Dur ben şimdi.
Arcade oyun salonunda. <laughs>
<laughs> Ya benimle dalga geçiyor.
Ceren ben seni bulamam.
Aha, tanut attı biri. Aa, gördüm, bir şey koşturuyor. Hayır.
Hayır, o ben değilim.
Teke girdi.
O ben değilim. Oh be.
Tek yerine girdi. Burada bir şeye mi dönüyor?
Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Vallahi bak burada bir şeye biri arkadaşlar. Ya buraya geldi, gördüm.
Bak
Aha aha aha, buldum buldum. Ha, buldum. Yakalayacağım seni. Kaçma. Kaçma sepet arabası. Tıkış. Aa, sen misin?
ya ya. Abi kaçarken kaçılmıyor arkadaşlar ya. Neyse ben sana yerini söylediğim adama gideyim de kendimi yakalayayım bak şimdi.
<laughs>
Hop. Burada. <laughs> Ha.
Yakaladın mı? Hadi hadi bak.
Böyle zıplaya zıplaya
Bak ikimiz herkesi yakalamamız lazım, tamam mı?
Tamam. 5 kişi kaldı zaten.
Hadi.
Bir yerlere vurduğun yerlere unutma. Aa bak sepet arabasıymış.
Aha.
Onun haritanın altına girdim.
Ana.
Ah yakaladım.
Kolum sıkıştı. <laughs>
Zıplama tuşuna bas seri seri. Hadi bulalım Ceren, kaçmasın hiçbiri.
Hadi hadi kaçmasın.
Aha burada var.
Herkesi bulacağız.
Burada biri vardı.
Bak bu arcade salonuna hiç baktınız mı?
Aha buldum.
Aha, ooo, 3 kişi mi kaldı? 2 kişi kaldı ya.
Evet.
Yalan söyleme oyun.
Bir dakika. Taunt atıyor.
Biri tanut attı. Burada değil.
Uzaktan geldi.
Arkada salonunda değil. Arcade salonunda değil. Ben o iki adamı.
Ikea'da o. Ikea'da bence.
Vallahi arcade salonunda. Aha, bir daha tanut attı.
Hayır burada da değil.
Ya bu ikisi oynamıyor.
Şurada galiba.
Hamburgerciye geldim ben. Bakalım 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 bakalım. Hadi. Herkes zıplayacak. Dikkatli bakın, dikkatli bakın.
Everyone jump.
Aha, buldum. Biri burada.
Yakala onu, yakala onu, yakala.
Yakala onu. Yakalayacağım onu. Yakalayacağım. Kaçma.
Yakala.
Yakaladım. Aa, bir kişiyi bulamadık.
Diğeri nerede?
Bulamadık onu.
Hep sepet ya.
Hepsi sepet arabası mı oldu acaba?
Allah, onu bulamadık. Bir kişi kaldı sadece.
Kesin burada. Kesin burada var ya, kesin burada.
Ha, buradaymış. Ikea'nın içindeymiş.
Evet ya, ben tahmin ettim onun orada olduğunu bu arada ama bulamadım maalesef.
<laughs> Arkadaşlar bugün Heronpuppy ile birlikte çok tatlı bir saklambaç oyunu oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.